Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ben Dilan.
<laughs> Ben Gözde.
Çok yavan bir giriş oldu ama boş verin ya, aman biz heyecanlıyız. Gençliğimiz var. Bugün ne yapacağız Rodin?
Terk edilmiş bir karavan var, içini inceleyeceğiz.
Evet, terk edilmiş bir karavan. Aslında terk edilmiş demeyelim de. Uzun hikaye, evet, uzun zamandır kullanılmayan bir karavan var. Karavan bizim değil, kesinlikle gizlice gireceğiz. Allah'ım inşallah sahibine yakalanmayız. Anahtarı da altında unutmuşlar. Değil mi Rodin?
Evet.
Çocuklar oyun oynarken bulmuşlar canım benim. Şimdi anahtarı hazır mısınız? Gelin. Hadi koş bakalım. Şimdi sizi tehlikeli yollardan götüreceğiz.
Tabii o kadar da tehlikeli değil.
Çok tehlikeli. Rodin. Rodin.
Efendim.
Gel buraya.
Geldim.
Gel gel. Sessiz oluyoruz. Kimsenin görmemesi lazım. Çünkü biz gizlice giriyoruz apartmandan. Diğer apartman sakinlerinin haberi olursa ne olur?
Çok kötü.
Evet. İşte karavanımız bu.
Nasıl açılıyor?
Gel Rodin gel.
Kış bu aç. Bu nasıl açılıyor?
Hı?
Kış bu nasıl açılıyor?
İçeride bizi ne bekliyor gerçekten çok bir fikrim yok. Acaba bu mu anahtarı? Bu, bu değil. Aa. Düşünsene Rodin, bir de alarm varmış. E,
Hem kendini belir belli ediyormuş.
açamadık. Bir, bir daha bir deneyeyim.
Alttakini de mi yapar?
Ben şöyle. Teşekkür ederiz Süpermen. Gizli kahramanlar arkada kamerayı çeker. Canım babalar. Ee, hazır mısın Rodin?
Oha, burası ne güzel bir karavanmış.
Çok da terk edilmiş gibi durmuyor ama. Gel bakalım.
Oo, oo.
Wow. Burada bir
Baba gelmelisin.
duş var.
Ne kuşu ya?
Duş, duş yeri anneciğim. Evet, burada yatak var.
Buzdolabında acaba ne var?
Bir şey diyeceğim. İstediğimiz gibi olursa Rodin bir gece bu karavanda vakit geçirelim mi?
Tamam.
Gayet güzel değil mi?
Evet, klima da var.
Keşke bunu getirseydik. Hiç terk edilmiş gibi durmuyor. Gayet temiz. Gerçi kapalı zaten değil mi? Bir dakika, merak ettim buralarda ne var? Burada bir şey yok. Tuvalet kağıdı var. <laughs>
<laughs>
Faaliyet. Büyük.
Televizyon var.
Aa, televizyon da var. Rodin.
Bu yatak çok küçük değil mi ya?
Hı? Sığabilir. Rodin çık bakayım, bir çıkıp yatabilecek misin?
Hadi çık bakalım.
Kirletmemek amacıyla terliğimi çıkarıyorum.
O kadar da düşünceliyiz bakın. Kirletmemek amacıyla yatağı, e, karakterini çıkartıyor.
Ah.
Hem hırsız hem de saygılı.
Tamam ya. Biz burada bir gece geçiririz bence.
Beni tutabilir misiniz?
Tabii ki de. Rodin çok ağırsın.
Aslında bura, burası benim odam olabilir.
Değil mi?
Benim burası bizim değil ya.
Bir dakika. Burada çok gizli bir geçit var.
Suya.
Buradan başka boyuta mı atılıyoruz acaba?
Beni indirin.
Gel bakalım gel. Gel bak bakalım.
Sen inebilirsin böyle.
Beni indirin.
Hoppala. Klima da var. Bak.
O gizli geçidi merak ettim ben çok.
Evet.
Gizli geçit nerede? Ha?
Rodin, sen babana bir şarkı söyleyebilir misin? Karavanın sahibi geliyor. Sanırım. Sahibinin, sahibinin kuzeni mi?
Hani yoktu, yok demiştiniz.
Bize doğru geliyor. Çok korkuyorum Rodin. Siz geçin, ben şimdi kapalı kapıyı açacağım.
Sesi kapalı. Kimse yokmuş mu?
Ha.
Yok, kimse yok. Çok büyük bir bela. Karavanın sahibinin kuzeni geldi. Ee, sanırım yukarıdan bizi. Çık anneciğim çık, gitmiş gel. Gel gel gel. Bu da bize bir ders oldu Rodin. Neden? Biz aslında yanlış bir şey yaptık. İzinsiz başkasının evine girmiş gibi bir şey olduk yani, değil mi? Çok yanlış bir şeydi bu.
Evet tamam.
Neyse bir daha yapmayacağız. Bu korku bize yetti bence arkadaşlar. Nefes alabiliriz. Gerçekten çok korktum ben ya. Yukarıdan bizi izlemişler biliyor musunuz? Hemen kuzenine haber vermişler. Geldiler buraya. Adamı zorla gönderdim. Allah'tan içeri bakmadı. İçeri baksa sizi görse ne olurdu?
Ben saklanıyordum.
Düşünemem. O görürdü canım, bakardı. Dediğim gibi tekrar diyorum, siz olun sakın başka kimsenin eşyalarını izinsiz almayın ve...
Bakıyor.
Yok anneciğim. Yok. <laughs> Kameraya bakar mısın anneciğim? Siz siz olun, kimsenin eşyalarına izinsiz dokunmayın, girmeyin ve bu kadar. Güvenmiyorum kimseye.
Gel gel. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala kimse gelmeden bence videomuzu kapatalım Rodin, artık yeter. Buradan çıkalım. Ben çünkü çok gerçekten kötü oldum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın ve kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.